Herkese merhaba arkadaşlar. Spor Toto 14. hafta bülteni analiz tahminleri ve yorumları videomuza hoş geldiniz. Kasımpaşa kendi evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Kayserispor'a 1-0 yenilmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği İçelspor'la 1-1 berabere kalmış. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi Adana Demirspor'a evinde 4-1 mağlup olmuştu Kasımpaşa. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Konyaspor'la 1-1 berabere kalmıştı. İlk yarısı golsüz biten bir diğer karşılaşma olan Trabzonspor'la golsüz 0-0 berabere kalmıştı Kasımpaşa. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi Fenerbahçe'ye 3-0 yenilmişti. İlk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi Başakşehir'e 2-1 kaybetmişti ve ilk yarı 2-0 önde bitirdi Sivasspor'u evinde Ankaragücü 2-1 yenmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi İstanbulspor'u 2-1 yenmiş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Giresunspor'la deplasmanda golsüz berabere kalmıştı Ankaragücü. Kasımpaşa ile Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Ümraniyespor kendi evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Ümraniyespor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Karagümrük'e 3-1 yenilmişti. İlk yarıyı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada Kayserispor'la 2-2 berabere kalmış. İlk yarıyı 1-0 mağlup bitirdiği Kasımpaşa karşılaşmasını ise evinde 2-1 kaybetmişti Ümraniyespor. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Konyaspor'a 1-0 yenilmiş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Gaziantep'le 1-1 berabere kalmıştı Ümraniyespor. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Gaziantep karşılaşmasını 2-0 kazanmış. İlk yarısı golsüz biten Giresunspor karşılaşmasında ise evinde 1-1 berabere kalmıştı Alanyaspor. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi Galatasaray'la 2-2 berabere kalmış. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Hatayspor'u 1-0 deplasmanda yenilmiş ve ilk yarı 3-0 mağlup bitirdi Fenerbahçe'ye deplasmanda 5-0 mağlup olmuştu Alanyaspor. Ümraniyespor ile Alanyaspor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Giresunspor kendi evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Giresunspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Ankaragücü'yle berabere kalmıştı. 1-1 berabere kalmıştı evinde. İlk yarısı 1-1 biten Türkiye Kupası'nda Yeni Amasyaspor'u 3-1 yenmişti evinde ve ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi Beşiktaş'a evinde 1-0 mağlup olmuştu Giresunspor. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda Alanyaspor'la 1-1, Kayserispor'la 0-0 berabere kalmıştı Giresunspor. İstanbulspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi Ankaragücü'ne 2-1 mağlup olmuştu. İlk yarısı 1-1 biten deplasman karşılaşmasında Antalyaspor 2-1, ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği deplasman karşılaşmasında ise Başakşehir'e 2-0 mağlup olmuştu.
İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Karagümrük karşılaşmasını ise deplasmanda 2-1 kazanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten Galatasaray karşılaşmasında ise deplasmanda Galatasaray 2-1 mağlup olmuştu İstanbulspor. Giresunspor'la İstanbulspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Gaziantep Futbol Kulübü evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Gaziantep Futbol Kulübü'nün form durumuna baktığımızda ilk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Sarıyer karşılaşmasını 4-0 kazanmıştı. İlk yarısı golsüz biten Adana Demirspor karşılaşması 1-1 sonuçlanmıştı. Ve ilk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Yeni Malatyaspor karşılaşması da yine evinde 1-1 sonuçlanmıştı Gaziantep adına. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Alanyaspor'u 2-0 yenilmiş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Kasımpaşa'ya 1-0 kaybetmişti Gaziantep. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Iğdır Belediyespor karşılaşmasını 2-1, ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Galatasaray karşılaşmasını da yine evinde 2-1 kazanmıştı Kayserispor. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Trabzonspor ise evinde 2-1 kaybetmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarılarını 1-0 önde bitirdiği karşılaşmalarda Kasımpaşa'yı 1-0 yenmiş. Ümraniyespor'la 2-2 berabere kalmıştı Kayserispor. Gaziantep Futbol Kulübü ile Kayserispor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Galatasaray evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Galatasaray form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Alanyaspor'la 2-2 berabere kalmış. İlk yarı yine 2-0 önde bitirdi. Kastamonuspor'u evinde 7-0 yenmişti Galatasaray Türkiye Kupası'nda. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarıları golsüz biten karşılaşmalarda Adana Demirspor'la 0-0 berabere kalmış. Karagümrük 2-0 yenmişti deplasmanda. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Kayserispor karşılaşmasında ise deplasmanda Kayserispor'a Süper Lig'de 2-1 kaybetmişti Galatasaray. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Fenerbahçe ile 0-0 berabere kalmış. İlk yarısı golsüz biten bir diğer Başakşehir karşılaşmasını ise evinde 1-0 kaybetmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi karşılaşmada Hatayspor'a 2-1 mağlup olmuş. Giresunspor ise deplasmanda 1-0 yenmişti Beşiktaş. İlk yarıyı 2-1 önde bitirdi. Deplasman İstanbulspor karşılaşması ise 2-2 sonuçlanmıştı Beşiktaş adına. Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak olan karşılaşma ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Antalyaspor evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada İstanbulspor 2-1 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten Konyaspor karşılaşması 1-1 sonuçlanmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Adana Demirspor karşılaşmasını evinde 3-0 Antalyaspor kaybetmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Kayserispor'u 1-0 yenilmiş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi karşılaşmada Antalyaspor deplasmanda Alanyaspor 3-2 kaybetmişti.
Karagümrük form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten Galatasaray karşılaşmasını 2-0 kaybetmişti. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Hatayspor evinde 3-0 yenmiş. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. İstanbulspor karşılaşmasını evinde 2-1 kaybetmişti Karagümrük. Deplasmanda ise ilk yarısı 2-2 biten karşılaşmada Fenerbahçe'ye 5-4 yenilmiş. İlk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Ümraniyespor deplasmanda Karagümrük 3-1 yenmişti. Antalyaspor'la Karagümrük arasında oynanacak olan karşılaşma ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Trabzonspor evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Sivasspor karşılaşmasını 1-0 kazanmış. Monaco karşılaşmasında yine 4-0 evinde kazanmıştı. İlk yarısı golsüz biten evindeki karşılaşmada ise Kasımpaşa ile golsüz berabere kalmıştı Trabzonspor. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-1 önde bitirdiği Beşiktaş'la 2-2 berabere kalmış. İlk yarısı 1-1 biten Crvena Zvezda karşılaşmasını Avrupa Ligi'nde 2-1 Trabzonspor kaybetmişti. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada evinde Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalmıştı. Gaziantep ise 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Ümraniyespor karşılaşmasını ise evinde 1-0 Konyaspor kazanmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1-1 biten Adana Demirspor karşılaşması ve ilk yarısı 0-0 biten deplasman Antalyaspor karşılaşmaları 1-1 sonuçlanmıştı Konyaspor adına. Trabzonspor ile Konyaspor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Fenerbahçe evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda ilk yarıyı 3-1 mağlup bitirdi. Stade Rennes ile 3-3 berabere kalmıştı. İlk yarısı 0-0 biten Başakşehir karşılaşmasını 1-0, ilk yarısı 2-2 biten Karagümrük karşılaşmasını 5-4, ilk yarısı 1-0 önde bitirdi. AEK Larnaka karşılaşmasını 2-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısını 1-0 önde bitirdi. AEK Larnaka karşılaşmasını Avrupa Ligi'nde 2-1 kazanmıştı Fenerbahçe. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdi. CFR Cluj karşılaşmasını 3-0 kazanmıştı. İlk yarı 2-1 mağlup bitirdi. Ballkani'ye evinde 4-3 mağlup olmuştu Sivasspor. Deplasmanda ise ilk yarılarını 1-0 mağlup bitirdi. Trabzonspor'a 1-0 mağlup olmuş. Ballkani 2-1 yenmişti. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Başakşehir karşılaşmasında ise yine Sivasspor deplasmanda Başakşehir'i 2-0 yenmişti. Fenerbahçe ile Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 1. Hatayspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Beşiktaş evinde 2-1 yenmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Bir diğer Düzcespor karşılaşmasını ise evinde 2-0 kaybetmişti. İlk yarısı golsüz biten Alanyaspor karşılaşmasını 1-0 kazanmasını bilmişti evinde Hatayspor. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Karagümrük'e 3-0 yenilmiş. İlk yarı 2-1 önde bitirdi. Sivasspor'u evin deplasmanda 2-1 yenmişti Hatayspor.
Başakşehir'in form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdi İstanbulspor'u 2-0, ilk yarı 2-0 önde bitirdi RFS'yi evinde 3-0 Başakşehir yenmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi Sivasspor ise evinde 2-0 mağlup olmuştu. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup olmuş. İlk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Fiorentina 2-1 kaybetmişti Başakşehir. Hatayspor'la Başakşehir arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Marsilya evinde Lyon'u ağırlıyor. Olimpik Marsilya'nın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Lens'e 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Strasbourg'la 2-2 berabere kalmıştı. İlk yarı 2-1 mağlup bitirdi. Eintracht Frankfurt'ta 2-1 kaybetmişti. Ve ilk yarıları 1-0 mağlup bitirdi. Paris Saint-Germain 1-0 mağlup olmuş. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Sporting'i deplasmanda Şampiyonlar Ligi'nde Olympique de Marsilya 2-0 yenmişti. Olimpik Lyon'un form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Toulouse ile 1-1 berabere kalmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Montpellier 2-0 yenmiş. İlk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Rennes'e 3-2 kaybetmişti ve ilk yarı golsüz biten karşılaşmalarda Lens'e 1-0, Monaco'ya 2-1 mağlup olmuştu Olimpik Lyon. Olimpik Marsilya ile Lyon arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Ajax evinde PSV'yi konuk ediyor. Ajax'ın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Liverpool'a 3-0 mağlup olmuş. İlk yarı 3-0 önde bitirdi. Excelsior'u 7-1 yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten Waalwijk karşılaşması 4-1 kazanmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Napoli'ye 4-2 mağlup olmuş. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Volendam'ı deplasmanda 4-2 Ajax yenmişti. PSV'nin form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Arsenal'ı 2-0 yenmişti. İlk yarı 3-1 önde bitirdi. Utrecht'i 6-1. İlk yarı 3-0 önde bitirdi. Zürich'i 5-0 evinde PSV yenmeyi başarmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Arsenal'e 1-0 mağlup olmuş. İlk yarı 3-1 mağlup kapattığı karşılaşmada Groningen'e 4-2 PSV kaybetmişti. Ajax'la PSV arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Chelsea evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Manchester United'la 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 3-0 mağlup bitirdi. Brighton'a 4-1 kaybetmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşma Brentford karşılaşması maç sonu da golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Aston Villa karşılaşmasını 2-0, ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Milan karşılaşmasını 2-0 deplasmanda kazanmıştı Chelsea. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada PSV 1-0 yenmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten PSV karşılaşmasını 2-0 mağlubiyetle sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmalarda, deplasman karşılaşmalarında Southampton'la 1-1 berabere kalmış. Leeds'i ve Bodo'yu 1-0 yenmeyi başarmıştı Arsenal.
Chelsea ile Arsenal arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Tottenham evinde Liverpool'u konuk ediyor. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Sporting'de 1-1 berabere kalmış. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Everton'ı 2-0 yenmiş ve ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi karşılaşmada Newcastle'a 2-1 kaybetmişti Tottenham. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarıyı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada Bournemouth'u 3-2 yenmeyi başarmıştı ve ilk yarısı golsüz biten deplasman Manchester United maçını da 2-1 kaybetmişti Tottenham Hotspur. Liverpool'un form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Manchester City'yi 1-0 yenmiş. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada yine West Ham United'da 1-0 yenmişti evinde Liverpool. İlk yarısı 1-1 beraber biten karşılaşmada Leeds United'a kaybetmişti evinde Liverpool. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Nottingham'a 1-0 mağlup olmuş. İlk yarı 1-0 önde bitirdi karşılaşmada Ajax'ı 3-0 yenmişti Liverpool deplasmanda. Tottenham'la Liverpool arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Atalanta evinde Napoli'yi konuk ediyor. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Lazio 2-0 mağlup olmuş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada evinde Fiorentina'yı 1-0 yenmiş. Cremonese ile 1-1 berabere kalmıştı Atalanta. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarılarını 1-0 önde bitirdiği karşılaşmalarda Udinese Calcio ile 2-2 berabere kalmış. Roma'yı 1-0 yenmişti Atalanta. Napoli'nin form durumuna baktığımızda, evindeki form durumuna baktığımızda ilk yarı 3-0 önde bitirdi Sassuolo karşılaşmasını 4-0, ilk yarı 2-0 önde bitirdi Rangers karşılaşmasını 3-0, ilk yarısı 1-1 biten Bologna karşılaşmasını 3-2, ilk yarı 2-0 önde bitirdi Ajax karşılaşmasını ise 4-2 kazanmıştı Napoli evinde. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Roma'yı deplasmanda 1-0 yenmişti Napoli. Atalanta ile Napoli arasında oynanacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 2. Juventus evinde Inter Milan'ı konuk ediyor. Juventus'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 4-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdi Empoli karşılaşmasını 4-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Lecce'yi 1-0 yenmiş. İlk yarı 3-1 mağlup bitirdi karşılaşmada Benfica'ya 4-3 mağlup olmuştu. İlk yarısı golsüz biten Torino karşılaşmasında deplasmanda 1-0 kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi karşılaşmada Maccabi Haifa'yı 2-0 kaybetmişti. Inter Milan'ın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarılarını 2-0 önde bitirdi. Sampdoria karşılaşmasını 3-0, Pilsen karşılaşmasını 4-0 kazanmıştı. İlk yarısını 1-0 önde bitirdi. Salernitana karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı evinde Inter Milan. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-1 önde bitirdi. Fiorentina karşılaşmasını 4-3 kazanmış ve ilk yarıyı mağlup bitirdiği Barcelona karşılaşmasından ise 3-3'lük beraberlikle ayrılmıştı. Juventus'la Inter Milan arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Benim anlatacaklarım bu yöndeydi. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.